The Boys sayı üç. Kiraz Part bir. Sayı her ne kadar yerini anlamasak da ekrandan baktığımızda The Seven'ın karargahı olduğunu anlayabileceğimiz bir yerde geçiyor. Aman tanrım, ben, ben burada olacağını... Sen aramızdaki en yeni kişisin, neden seninle tanışmak için burada olmayayım ki? Çünkü sen, sen, sen Homelander'sın. John. Ve seninki de hep Starlight değil, değil mi? Annie. Annie January. Seven'a hoş geldin Annie. Ve bu da hikayeyi bilen herkesin anlayacağı gibi aslında evrendeki bizim için en önemli iki supe olan Starlight ve Homelander'ın tanışma anıydı. Ben hala burada olduğuma inanamıyorum. Aa, bana hiçbir sürpriz olarak gelmedi Annie. Denemelerdeki performansın olağanüstüydü. Biz çok az yeninin aslında Seven'a katılmasına izin veririz. Böyle bir riski alamayız. Biliyorum, benim lütfen bunu çok ciddiye almadığımı düşünmeyin. Sadece bu siz, sizsiniz. Sizi hatırlayamayacağım kadar uzun bir süre boyunca merak ettim ve sizin ne kadar bilgi olduğunuz çok inanılmaz. Aa, beni utandıracaksın. Aa, üzgünüm. Yani anlarsınız ya, bu harika. Des Moines'deyken bizim asla böyle bir şeyimiz olmadı. Zamanı geldiğinde teyzemin mekanında buluşmamız gerekirdi. Onları özleyeceğini düşünüyor musun? Özleyeceğime eminim. Ee, özel biri var mıydı? Drummer Boy, davulcu çocuk, takımdan. Capes for Christ'ta tanışmıştık. Ee, bu küçük etkinliklerden birinde. Aa, bu harikaymış. Ve bilirsiniz ya, yani böyle şeyleri bozmak istemedik. Biz bekliyorduk. Aa, bu harika. Oh, burası evet. Abi koltuğa geç, rahatla. Bunu hak ettin. Wow, ger- gerçekten buradayım. Yani biliyorum bu sadece geçici ama aa, yani böyle başta böyle söyledik biliyorum ama sana dürüst olacağım en iyi. Lamplighter'ın geri döneceğini düşünmüyorum. Yani ben ben sanmıştım ki burada böyle eski savaşlarınızdan hatıra olarak bir sürü böyle kupalarınız falan olurdu. Aa, vardı. Sadece başarılarımızı belli etmesi için buradaymış gibi gözüktü ve ben de öyle şeylerle asla rahat olmadım. Tabii ki diğerleri karşı çıkacaktır ama ben barışı dağıtmak için buradayım. İnsanların kaybetmesini sağlamak için değil. Aa, bu o kadar doğru ki. Bu, anlarsınız ya, benim inandığım her şeyin uç noktası. Seven'la çalışmak. Yani bir insanın gidebileceği, süper bir insanın gidebileceği daha üst bir nokta yok. Aa, sana söylemiştim en iyi. Bunu hak ettin. Bunun için sıkı çalıştın. Ama geçmen gereken bir test daha var. Bunda da gayet başarılı olacağına eminim. Hı hı.
M. Ve tabii ki bu çizgi romanlarda ve diziye hakim olan herkesin emin olduğu o malum olayın yaşandığı kısımdı. Her ne kadar bunu dizide yapan kişi The Deep olsa da burada Homelander'ın ta kendisiydi. Ve tabii ki tam olarak göremeseniz de Annie'nin korkunç surat ifadesinden tam olarak ne yaşadığını anlayabilirsiniz herhalde. Ve tabii ki bu da sayının gerçek başlangıcı. Sonrasında ise sahne değişiyor ve galiba Hughie'nin yanında olduğumuz bir yere geçiyoruz. Bir motel bulmuş ama çok da iyi bir yere benzemiyor. Öğle yemeği, öğle yemeği, öğle yemeği, öğle yemeği, öğle yemeği, öğle yemeği lazım. Öğle yemeği, öğle yemeği, öğle yemeği. Dur be Hughie, bu yerde ne kim yapıyorsun? Oh, aa, defterde buldum. Ucuz olduğunu söylemişti. Ee, ha, ha, eminim söylemiştir. Yani Güney Bronx'ta onunla alakalı bir şey de söylemiş miydi? Ee, hadi gel, geç içeri. Sonrasında Hughie'nin de taksiye geçmesiyle konuşmaya yolda devam ediyoruz. Ha bilmem ya, burayı bayağı sevdim. Bir sürü inanılmaz karakter kalıyor burada. Eh, artı bir bugünden itibaren. Aa tamam tamam, hadi gidiyoruz. Sonrasında ise Hughie'nin arkasındaki eğlenceli insanlara bakmasıyla da şiddetin ne kadar fazla olduğunu görüyor. Aa, yine de birazcık belalı bir mahalle olmasıyla alakalı bir şeyler okudum. Ya tabii. Bu aslında birinin buraya tam bok çukuru demek için fazla otuz birci olduğu anlamına geliyor. Ah pekala. Kapının altından kanla karışık çıkmaya başlayınca bana ağlayarak gelme sakın. Batı tarafındaki ana yoldan git, tamam mı canım? Ah. Peki uçuşun nasıldı? Ha, gayet iyiydi. O bilirsin ya. Değil mi? Ee, söylemezsem yapmaz. Aa, hayır gayet iyiydi uçuşum. Göçmenlik bürosu bayağı sıkıntı çıkardı ama. Orada bayağı beklemek zorunda kaldım. Aa, pardon ya, o benim suçumdu, pardon biraderim. Ee, buyur. Son, son bir haftadır aslında bir Amerikan vatandaşısın. Vay anasını. Bay, Bay Butcher, yani ben olacak mıyım onu bile e, Billy diyebilirsin Hughie. Veya sadece Butcher. Bay Butcher benim babammış gibi hissettiriyor. Ve hayır. Uçuşumuzun çoğunu hava güçleriyle yapıyoruz. Kesinlikle bayağı işe yarıyor. Ama tabii ki elleri zincirlenmiş, kafaları bağlı bir sürü Pakistani ile tanışıyorsun. Aa, bu korkunçmuş. Ha, sanırım öyle. Ama yani işler böyle çalışıyor değil mi? Eğer bir ateş başlatmak istemiyorsan kibritlerle oynamamalısın. Ayrıca bu iki sayfalık büyük panelin ne kadar güzel gözüktüğünü ayrıca söylemeliyim sanırım. Köprüye olanlara baktığınızda hiçbir şeyi bilmesek bile aslında gelecekte bize anlatılacak şeylerin bir foreshadowing yapıldığını anlayabiliyoruz. Ha? Ha?
Homelander? M. Geçen yaşananları görmemizden sonra Homelander'ın ağzından çıkan belki de tek söz bu olabilir. Ne, ne, senin sorunun ne? Aa, hiçbir şey. Yani tabii ki bir sakso istemem dışında sanırım bir iletişim problemi yaşıyoruz gibi duruyor. Yap, yapam, yapamazsın. Yani bunu kastediyor olamazsın. Hey, neler oluyor? Black Noir ve A-Train, Tanrı'ya şükürler olsun. Neler yaşandığını bilmiyorum. Sanırım sanırım biri Homelander'ı kontrol ediyor. O o bilmiyorum. Sanırım bir kopya veya bir android falan. Yani bir delirdi ve galiba aramıza sı... Ee, ama daha lafını bitiremeden kafasını çevirdiğinde gördüğü şey pantolonlarını indirmiş Black Noir ve A-Train'di. O ama aman tanrım, kendinizi bana mı zorlayacaksınız? Aa, aa, hayır. Kimse kimseyi hiçbir şeye zorlamayacak. Hayır ama buradaki tek soru Seven'a katılmayı ne kadar çok istediğin. Ne yani, Seven'a katılmak için hepinizle sevişmem gerektiğini mi söylüyorsunuz? Yani Bill Clinton açıklamayı farklı yapabilir ama evet. Ama ama lanet olsun, siz Seven'sınız. Bu çok iğrenç. Bu sizin inandığınız her şeye bir hakaret. Siz dünyanın en iyilerisiniz. Adalet getirip masumların intikamını alan siz Seven'sınız. Evet ve tabii ki <laughs> de emdirmek istiyoruz. A-Train'i durduramazsın. Ve cehenneme kadar yolunuz var. Ha pekala, o zaman Mısır Koçanı'nda iyi şanslar. Ne? Aa, bu ismi her neyse ile ve bu ismi her ne olan takımla. Starlight'ın suratında sonradan oluşan ifade durumu fark ettiğinin ve ne yapmak zorunda olduğunu fark etmiş birinin yüz ifadesiydi. Mother's Milk, Fransız ve dişi. V. Hughie. Ee, selam Hughie. Ah selam. Aa, M M değil mi? Ah, ilk seferden doğru. Ah küçük Hughie. Zele Old Alliance once more. Non? Aa, pa- pardon. Siz İskoçların bir sözü vardır. Le Old Alliance. Bu İskoçlar ve Fransızlar arasındaki antik arkadaşlıktan. Hani böyle zamanında İngilizlerle kapıştık ya. Ve tabii ki arkadaş olduk. Sonsuza kadar. Ve öyle oldu işte. İskoçların Neeps günü olarak bildiği Le Jeu de Fromage'da tiranlıktan kurtulmuş özgür ülkelerimizi kutladık. üç bin yıldır tüm ülkelerden bağımsız olan sen ve ben bu yıl Neeps'teyi beraber kutlayacağız küçük Hughie. Ey ve harika duruyor adamım. Ben mükemmel. Aa, selam. Ve sonradan elini female'a doğru uzatmış olsa da Allah'tan Fransız son anda durdurdu ve aa, aa onu yapma Hughie diyen Mother's Milk sayesinde de female'a çok dokunmaması gerektiğini öğrendi. Ha, iyi bir fikir değil adamım. Güven bana. Ve Hughie de eminim ki female'ın suratına baktığı zaman bunu yapmaması gerektiğini eminim ki anlamıştır. Aa, tamam o zaman. Hepiniz yeni adamla tanıştığınıza göre işe koyulalım.
Aa, ben aslında şeyi söylemedim. Ha, ilk olarak bu geçen seferki gibi olmayacak. Başkanın altında çalışıyoruz. Yani bu Dakota Bob demek. Ve tabii ki birisi de kesinlikle silahlarına sarılacaksa bu da o eski ihtiyardır. Yani endişelenecek çok daha az şey var. Böyle bütçeyle falan alakalı eski boklar yok. Birisine nasıl saldıracağımızla alakalı kurallar yok. Arkamıza sürekli bakmamız gerekmiyor böyle bir aptalı falan hastaneye koyarken. Ve tabii ki de alt kurullarla uğraşmayacağız. İlk olarak bu yer bok gibi. Ya bu s**timin işini yapacaksak önce şu aptallara bize adam akıllı bir ofis yapmalarını sağlamamız gerekiyor. Ha, üstüne bir de polis bokuyla uğraşacağız. Yani cidden burada çalışmamızı nasıl bekliyorlar? Aa hadi ama bu yer bir New York klasiği. Eğer burada olduğumuzu bilselerdi sağdaki otuz birciler deliye dönerlerdi. Ha, camdan dışarı bak, şu eski Jimmy Dean'in böyle beşinci caddeden aşağı böyle bir hiddet geçirdiğini göremiyor musun? Dışarıdan bir klasik, içeriden s**timin kabusu. Ah pekala, maymunu ararım ve... Aa, pardon Monsieur Charcutier. Aa, dişi pizza söylemek istiyor da. Ya siz öğle yemeği yemediniz mi? Aa, lanet olsun canım. Ee, hep de söylüyorum size kendinize daha iyi dikkat etmeniz gerektiğini. Aa, aslında bir ara veriyorsak benim tuvaleti kullanmam lazım da. Aa, yani yapamazsın. Yani tuvalet var ama daha bağlanmadı. Aa, görüyor musun? Bu, bu tam olarak konuştuğum bok bu işte. Maymunu arayacağım. Tam da bu yüzden önce pizzacıyı aramaya çalışan Fransızı. Ah, bonjour, c'est Reis? Aa, biz de pizza istiyorduk da bize birkaç tane mantarlı gönderebilir misiniz? Sonrasında ise maymuna ulaşmaya çalışan M M'i görüyoruz. Ey selam, mister Kessler'ı arayanın M M olduğunu söyleyin. Ha, mutlu musun? Eğer bunu yapacaksak doğru yapacağız. Ha ve Fransız, ançövi olmasın. Ey başımın belası. E? Ah, Mother's Milk. Üf, bu da doğru değil. Yani eğer o olmasaydı her şey parçalanırdı. Evet ben baştayım ama bu işin çalışmasını sağlayan o. E peki ya diğer ikisi? Onlar ne yapıyor? Kas gücü. E? E inanmak için görmen lazım. Evet tabii. E, dinle. Bunu sana söylemek isterim. Sanki ben şeymişim gibi. Ama tabii ki Hughie'nin lafı tekrar Billy tarafından kesildi. Tabii ben de tabii ki tüm bu merak ve işte heyecanla beraber evet dersin diye umuyordum ama e, ofisin birazcık boyaya ihtiyacı varmış. E, yarına kadar tamamlanacak. Ah güzel. Hughie, sadece sana söylemek istedim. Kız arkadaşın için üzgünüm adamım. Aa, e, sağ ol. Ve biliyorum sadece yeni tanıştık, o yüzden bir konuşma şansımız olmadı. Ama konuşacağız. Sonrasında ise sahne tekrar değişerek bizi aslında tuvalette kusan birine götürdü. Kusan kişi Starlight'ın ta kendisiydi. Ama kusması bitip dışarı çıkmasıyla gördüğü kişi de tam olarak Queen Maeve olacaktı. Burada uzun sarı saçları ve çok daha farklı bir kostümü var. Sen Queen Maeve'sin. Hı hı. A, diğer dünyanın kraliçesi.
Ah Lady'm. Asla sizle tanışma şansını elde edeceğimi düşünmezdim. Küçük bir kız olduğumdan beri sizin maceralarınızı takip ettim. Her şeyi sizin gibi yapmaya çalıştım. Saçımı sizin gibi yaptım. Kostümüm sizinkine benziyor. E, pardon, yani biliyorum çok heyecanlanıyorum. Ama siz gerçekten yaşamış en iyi kadınsınız. Yani her yerde herkese bir ilhamsınız. Ay canım, ne kadar harika, ne kadar tatlı, ne kadar süper, ne kadar övücü, ne kadar harika, ne kadar böyle sıkı fıkısın. Ben... Git. Tabii ki böyle bir şeyden sonra morali zaten fazlasıyla kötü olan Starlight'ın durumunun çok daha kötü olması elden bile değildi. Daha sonrasında ise tekrar The Boys ekibine geri dönüyor ve üzerinde bir sürü kahramanın olduğu bir tabloya bakıyoruz. Hikayeden görebildiğimiz kadarıyla bu Teenage Kicks takımı. Sırasıyla üyeleri Big Game, Shout Out, Pop Claw, Whack Job, Gunpowder, Jetstreak, Dognut ve Blarney. Evet, e, sansürlemek zorunda kaldım sonuncunun bir kısmını çünkü e, çok tatlı bir kelime içermiyordu. Popclaw ve Gunpowder dizide de gördüğümüz isimler ama Teenage Kicks'te ne kadar bulundular çok bilmiyoruz. Bir uyarı atışı yapacağız. Çok ağır bir şey değil, çok resmi bir şey değil. Sadece bizim işe geri döndüğümüzü bilsinler yeter. Ve bu grup onlar olacak. Ha, bazılarınız zaten bunların tamamını biliyorsunuz ama yeniden duymak canınızı yakmaz. Teenage Kicks ve Young Americans bugünlerde işe yarayabilen tek ergen takımı. Diğerleri uzun süre dayanamıyor gibi duruyor. Ve görsellik tarafında daha farklı olamazlardı. Young Americans sizin bu eski usul kek gibi diyebileceğiniz böyle büyük versiyonların bir iki küçük takımı da dahil bayağı rahat takımlar. Hatta böyle melekçilere benzer kostümleri veya böyle cumhuriyetçi aslında gençlik gruplarıyla falan bağlantıları da var. Öte yandan Teenage Kicks kendilerini biraz daha böyle Gen X gibi açıklamayı seviyorlar. Daha böyle uçlarda, böyle yolun yanlış tarafında falan filan. Ee, şu anki üyeleri burada. Kostümler sürekli değişiyor ama bol bol e, deri gösteriyorlar. Dövmeler, piercingler, o tarz şeyler. Premierlerde kollarında böyle modellerle ve aslında özel göstericilerle çıkıyorlar. O tarz şeyler. Kötü çocuklar veya değil. Birkaçı aslında ilk bölüme ilerlemeyi başardı. Seven gibi gruplar her zaman yeni üyelere bakıyor. Senin adamın A-Train, Hughie, o da Kicks'le başladı. E, ne? Onlar gayet tanınıyorlar ama çok böyle bilinen bir enstitü değiller. Hatta çoğu suyu bu yaşlı olanlar arada sırada çocukların fazla olduğunu düşünmeye başlıyor. Yani biz de kıçımızı yıldız ve çizgilere falan silmek veya o tarz bir şey yapmak üzere değiliz, anlarsın ya.
Editörün notu. Burayı ilk kaydettiğim seferde Stars and Stripes Amerikan bayrağı olduğu için istemsiz bir şekilde çeviri yapıp bayrak dedim. Sonra cümlenin içindeki diğer içeriklere baktığım zaman bayrak demenin benim başımı fazlasıyla belaya sokabileceğini düşündüm. Alternatif bir çeviri olarak yıldız ve çizgiler yerine bayrak da kullanılabilir ama CİMER'e şikayet edilmek istemiyorum. Yani biz bunların birkaçını kırarsak hiçbiri bağırıp çağırmayacak değil mi? Aynen öyle. Heh. Bu supların çoğunu bir arada görüyorsun ve insan tüm bu bağırışın neyle alakalı olduğunu merak ediyor. Yani anlarsın ya, insanlar onları seviyor, onlardan yeterincesini alamıyor ama zamanın yarısında ben farklarını bile anlamıyorum. Bunların hepsi bana aynı gözüküyor. Ama yine de neye benzediklerinin yaptıklarıyla hiçbir alakası olmadığını biliyoruz. Önemli olan tek şey arka planda yaşananlar. Maskelerini çıkardıkları zaman ne oldu? Ve biz de tam o zaman giriyoruz aslanlarım. İşte o bizim bölgemiz. Aynen. Hepiniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. O yüzden işe gömülün, ödevinizi yapın ve altın kuralları hatırlayın. Hughie, sen benlesin. Altın kurallar? Ah, Petty Hughie. Evet. Doğru hazırlanma, planlama, kötü performansı önleme. Onlara bakın. Teenage Kicks. Başlarına geleceklerden hiç haberleri yok. Teenage Kicks ekibinin posterine bakan Butcher ve onun gölgesinin verdiği etkiyle de aslında sayıyı bitirmiş olduk. Sayıyla alakalı görüşlerinizi ve aslında gelecek sayıda olabilecekler hakkında fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. O zamana kadar ben kaçıyorum, çok da bekletmeyeceğim. Video zaten neredeyse yirmi dakika oldu, o yüzden çok durmuyorum. Tabii ki seriye desteğinizi göstermek için like atmayı, sağdan soldan farklı videolara gitmeyi, aşağıdan yorum atmayı veya abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve unutmayın, seviliyorsunuz.